Dubai'den herkese merhabalar. Yanımda emlak sorumlusu Furkan Bey var. Bize konaklama konusunda yardımcı olacak ve buradaki temsilcimiz ve siz buraya geldiğinizde emlak için veya konaklama için Furkan Bey ile iletişime geçeceksiniz. Çünkü kendisi burada bir şirkette yönetici. Kendiniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Ben Furkan Ünlü. yirmi yedi yaşındayım. Yaklaşık sekiz aydır Dubai'deyim. Almeida Real Estate Company'de kıdemli satış yöneticisi olarak çalışıyorum.
Peki Furkan Bey, e, en çok merak edilen sorulardan biri şu: bir öğrenci buraya geldiğinde üç ay eğitim aldığında, dört ay eğitim aldığında ya da beş ay eğitim aldığında e, emlak işini, yani kiralama işini nasıl halledebilir? Çünkü biliyorsunuz genelde yıllık yapılır. Siz bu konuda bir avantaj sağlayabilir misiniz?
Tabii ki konaklamalar genellikle şu şekilde oluyor burada. Yıllık kontratlar şeklinde gidiyor. Ama biz öğrencilerimize, gelen öğrencilerimize yardımcı olmak açısından, bazıları çünkü üç aylık gelebiliyor, altı aylık gelebiliyor, dört aylık programlarla gelebiliyor. Biz onlara yardımcı olmak açısından üç aylık sözleşmelerle, dört aylık sözleşmelerle yardımcı olabiliriz. Veyahut kendileri nasıl takdir ederlerse, atıyorum bir aylık bir kontrat imzalamak isterler, denemek isterler evi ya da kalacakları konutu. O şekilde de yardımcı olabiliriz.
Arkadaşlar Dubai'de bulabileceğiniz en büyük fırsatlardan biri bu aslında. Çünkü herhangi bir emlakçıya gittiğinizde de konaklama ile ilgili bir şey yaptığınızda bu kontrat olayları biliyorsunuz biraz yorucu oluyor. Ama Furkan Bey bu konuda da bize yardımcı oluyor. Sadece kendisinin bizden istediği şey konaklama isteyen öğrencilerin gerekli evrakları yollaması. Ya bunlar örnek olarak pasaport ya da sözleşme gibi. Bu konuda da yardımcı olacak çünkü sizin evrak göndermeniz yeterli ve siz buraya geldiğinizde emlak konusunda kendisi kesinlikle her zaman ulaşabilir bir konumda ve kendisi de yedi yirmi dört bu konuda size geri dönüş sağlıyor. Peki Furkan Bey, merkezde ev tutmanın avantajları neler? Neden yani merkez daha iyi yurda göre?
Merkezin daha iyi olmasının temel sebebi konum olarak merkezde bulunması ve merkezde sosyal yaşamın çok fazla olması. Özellikle gelen öğrencilerin yaş ortalaması yirmi beş, işte yirmi ile otuz bandında değiştiği için muhtemelen sosyal hayata çok önem vereceklerdir. Ve aslında dönen ekonominin de birçoğu merkezde dönüyor. Yani iş fırsatları da baktığınız zaman birçoğu hemen hemen merkezde aslında.
Peki ben e, kendi düşüncemi paylaşacağım. beş gündür biz e, Dubai'deyiz Kayz International ekibi olarak. Şunu fark ettim. Yurtla merkez arasında ulaşım e, süresi biraz fazla. Yani kırk dakika ile bir saat arası. Fakat merkezde bir ev tutarsanız her yere beş on dakika içerisinde gidebilirsiniz. Çünkü burada şöyle bir avantaj var. Her metro durağın olduğu yere merkez kurulmuş. Ve bence merkezde kalarak ulaşım konusunda da e, paradan tasarruf edebilirsiniz. Bir de zamandan tasarruf edersiniz veya kendiniz bir iş bulduğunuzda zaman sorunu yaşamazsınız. Çünkü örnek veriyorum, yurda dönüş shuttle'ı en son akşam saat onda. Fakat siz merkezde kalırsanız bununla ilgili herhangi bir problem yaşamazsınız. Çünkü her zaman ulaşım mevcut. Peki Furkan Bey, e, son olarak öğrenciler için ne söylemek istersiniz? Yani ge- gelen bir öğrenci buraya geldiğinde e, tedirgin olmalı mı? Veya Dubai şehir olarak gerçekten çok büyük imkanlara sahip mi?
Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Öncelikle çok güvenli bir yer. Yani baktığınız zaman suç oranının sıfıra yakın olduğu bir şehir. Ben hiç görmedim, hiçbir yerde suçla karşılaşmadım. Dubai'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir saatte çok rahatlıkla yürüyebilirsiniz, seyahat edebilirsiniz, herhangi bir aktivite yapabilirsiniz. Onun dışında da on iki ay boyunca yaz yaşanıyor zaten. Bu da yazı seven öğrencilerimiz için çok büyük bir fırsat. Ve gerçekten Dubai'de iş alanında da çok büyük fırsatlar mevcut. Çünkü dünyanın her yerinden uluslararası yatırımcılar geliyor. Keza emlak için olduğu gibi diğer, diğer alanlarda da bu şekilde. Ben bütün öğrencilerimizi davet ediyorum buraya. Çok mutlu olacağınızı düşünüyorum açıkçası.
Ben de şöyle bir bilgi vereyim. Mesela Amazon'un da bir merkezi burada bulunuyor. En basit bir örnek ve e, Dubai'de bulunduğumuz bu beş günde ben şunu gerçekten gördüm. Arkadaşlar Dubai beklediğinizden daha çok gelişmiş ve daha çok imkana sahip olan bir yer. Fazlasıyla teknolojik. Mesela metrolar sürücüsüz. Herhangi bir şoför yok. En basit örnek. Ve e, şunu gördüm ki gerçekten geldiğinizde birçok fırsata sahip olabilirsiniz. Furkan Bey mesela bundan sekiz dokuz ay önce Türkiye'deydi. Kendisi burada geldi, e, yeni fırsatlar edindi ve kendisi şu an burada yaşıyor. Kal- kalmaya da devam edeceksin galiba.
Yani öyle gözüküyor. Bir aksilik olmadığı sürece buradayız. <laughs>
Peki e, ben tavsiyelerim ve önerilerin için sana teşekkür ederim. Bu videoda bize zaman ayırdığın için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar dediğimiz gibi siz buraya geldiğinizde ev konusunda Furkan Bey size yardımcı olacaktır.
Görüşmek üzere arkadaşlar.